Öğretmen süper kız sözlü sınav challenge yapıyor. Karne günü kim kaldı kim geçti ve karne hediyeleri dağıtıyoruz. O saat kaç oldu? Nerede kaldı öğrencilerim? Bugün sözlü sınav challenge yapacağım. Günaydın öğretmenim. Günaydın Pepee, nerede kaldın? Şey öğretmenim, birazcık uyuyakalmışım. Günaydın öğretmenim. Günaydın Haydi, nerede kaldın sen de? Hadi geç yerine çabuk. Tamam öğretmenim. Bart, nerede kaldın? Hep geç kalıyorsun.
Ya aslında ben bugün çok erken çıkmıştım ama okul servisi geç kaldı. Okul servisi geç kalınca ben de geç kaldım. Tekerime patlamış ne olmuş?
Tamam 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 Bart, hadi yerine geç.
Tamam.
Heh, sonunda siz de geldiniz çocuklar. Evet öğretmenim, özür dileriz, geç kaldık. Günaydın öğretmenim. Günaydın Mete, nerede kaldın? Ya şu maşaları kocayı bana emanet etti, onları alıp geldim. Tamam hadi geçin artık, başlayalım sözlü sınav challenge'a.
Ne? Sözlü mü? Sözlü olacağı söylenmemişti bize bugün.
O zaman sürpriz.
Ya biraz ders falan çalışırdık ya. Bütün gün sabaha kadar FIFA oynadım ben.
Madem sen çalışmadın Bart, hadi tahtaya gel bakalım.
Ya bu haksızlık biraz ama tamam geleyim bari.
Şimdi Bart, sana hızlı hızlı değişik konulardan, değişik derslerden sorular soracağım. Bakalım ne kadarını cevaplayabileceksin. Geçecek misin, kalacak mısın?
Tamam tamam sor bakalım.
Osmanlı'nın başkenti.
İstanbul.
beş kere beş.
yirmi beş.
yirmi beş kere beş.
yüz yirmi beş.
Viyana hangi ülkenin başkentidir?
Avusturya, Avusturya.
Wow Bart, çok şaşırdım. Çalışmadın deyip bu kadar her şeyi bileni ilk defa görüyorum.
Ehe, bütün sene ne yaptım okulda zannediyorsun? Çok iyi dinledim seni öğretmenim.
Aferin Bart, demek ki dersi derste öğrenen bir öğrencisin. Harika. Geçtin, geç bakalım yerine.
<laughs> FIFA oynamaya devam.
Sıra sende Caillou. Hadi gel bakalım tahtaya. Tamam öğretmenim. Hazırsan başlıyoruz Caillou. yirmi beş bölü beş. Ee, şey, yüz yirmi beş öğretmenim. Of Caillou of. İlk sorudan sıfır puan aldın. İkinci soru. Bern hangi ülkenin başkentidir? Ee, şey, İsveç öğretmenim, İsveç. Bern İsviçre'nin başkentidir. İsveç ise başka bir ülkedir Caillou'cuğum. Osmanlı İmparatorluğu hangi şehirde kurulmuştur Caillou? Bunu bilebilirsin değil mi? Ee, evet evet hocam, biliyorum galiba. Hmm, Urfa hocam, Urfa. Urfa mı? Hayır tabii ki Caillou, Bursa. Maalesef sınıfta kaldın Caillou.
Ne? Sınıfta mı kaldım? Ne yapacağım ben şimdi? Ne diyeceğim anneme babama? Of. Evet Haydi'cim, sıra sende. Şimdi sana bir örnek vererek soru soracağım. Çok dikkatli dinle, olur mu? Tamam öğretmenim. Şimdi bu elimdeki kalemi bıraktığımda yere düşüyor. Bu olay bizim dünyamızda hangi kanunla açıklanır Haydi? Öğretmenim tabii ki yer çekimi. Aferin sana. Bu soruyu bilmen benim için yeterli. Sen de geçtin sınıfı Haydi, tebrik ederim. Geçebilirsin yerine. Teşekkür ederim öğretmenim. Şimdi Pepeciğim, sana da Haydi gibi bir şey deneyleyerek soracağım. Bu elimdeki plastik yumurtayı havuza bırakıyorum. Ve havuza batmıyor. Nesneyi suyun üzerinde tutan kuvvetin adı nedir Pepee? Suyun kaldırma kuvvetidir öğretmenim. Geçtin, geç bakalım yerine. Bakalım Meteciğim, yön kavramların ne kadar iyi. Türkiye'ye göre Sinop ili kuzeyde midir, güneyde midir Mete? Ee, şey öğretmenim, kuzey miydi, güney miydi? Hmm. Güney Mete, güney, güney, güney. Hey, ne oluyor orada çocuklar? Mete, galiba sorunun cevabını bilmiyorsun. Sarışın Niloya, sen hem kopya vererek hata yapıyorsun hem de yanlış bilgi vererek hata yapıyorsun. Tabii ki kuzeydedir. Ay öğretmenim, şey, ikiniz de kaldınız. Sevgili çocuklar, sıra karne dağıtmaya geldi. Maşalar, siz okul öncesi olduğunuz için zaten geçtiniz. Sen sarışın Niloya, sen Caillou ve sen Mete. Sizinle sınıf tekrarı yapmak zorundayız. Pepee, Haydi, Bart Simpson ve Niloya. Sizlere karnelerinizi dağıtacağım. Al bakalım. Teşekkür ederim öğretmenim. Bu senin. Bu senin. Ve işte bu da senin Niloyacığım. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Arkadaşlar, annemiz babamız acaba bize ne karne hediyesi aldılar? Çok merak ediyorum. Evimize gidip karne hediyelerimizi alıp bahçede buluşalım, olur mu? Tamam tamam, çok iyi fikir.
Ben de çok merak ediyorum.
Benim Artcraft oyun hamurum var, çok güzel. Ben oyun hamurlarını çok severim.
Aa, benimse şahane bir arabam var. Baksana, Şimşek McQueen arabası. Hem de renk değiştiriyor. Tırı da var. İyi ki çok çalışmışım derslerime. Annem babam bana çok güzel bir hediye aldı.
Ben de cici bicileri çok seviyorum. Annem babam bana cici bici almışlar. Çok şirinler. Çok güzelmiş karne hediyen Haydi. Senin oyun hamurun da çok güzel.
Bana da annem ve babam karne hediyesi olarak Mad Hatter'dan iki tane karakter almışlar. Figür. Çok güzel. Herkes güle güle oynasın oyuncaklarıyla. Peki arkadaşlar, sizin karne hediyeleriniz neler? Size ne geldi? Çok merak ediyorum. Bu yaz tatilinde neler yapacaksanız benimle paylaşırsanız yorumlarda çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.